Harmana denk gelse düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalpıdan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyorum. Seyirdip dolaşsak hep tarlada pan, keklik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa vızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyorum. Entaremi giysem sümüğüm aksa, koluma silerim yağlığım yoksa, harmana denk gelse düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalpıdan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyorum. Seyirdip dolaşsak hep tarlada pan, keklik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa vızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyorum. Entaremi giysem sümüğüm aksa, koluma silerim yağlığım yoksa, harmana denk gelse düvene binsem, şöyle dabaz olup kaşınsa ensem, acık bağ bellesem, acık dinlensem, çayıra bir pala sermek istiyorum. Bağ bozumu üzüm haftına batsak, bekmez kazanına ayvalar atsak, boranıyla damla şiresi tatsak, arı soksa çamur sürmek istiyorum. Üç arkadaş şöyle bir bahçe bulsak, çalpıdan hatlayıp bir üzüm yolsak, sabısı tutsa da bir rezil olsak, o tatlı günlere ermek istiyorum. Seyirdip dolaşsak hep tarlada pan, keklik tutmak için kursaydık kapan, taş dönüşü olsa vızlasa sapan, kafamı gözümü yarmak istiyorum. Entaremi giysem sümüğüm aksa,